Herkese merhaba, sağlıklı günler. Ben Kayseri Arıcılar Birliği üyesi Muhsin Beydilli. Çocukluğumdan beri baba mesleği olan arıcılıkla uğraşıyorum. Ee, iki bin on yedide Dünya Arıcılık Kongresi'ne, Apimondia, İstanbul'da yapılan Apimondia Kongresi'ne katılarak bilgilerimi taçlandırdım. Ee, arı ürünleriyle ilgili, yani apiterapi ile ilgili e, bilgileri, üretimini ve dozajını e, sevgili doktor, operatör doktor Hasan Doğan'dan aldım. Ee, uzun e, süre gezgin arıcılık yaptım. Şimdi e, yerli arıcılık yapıyorum. Peki neden? E, takdir edersiniz ki tarım ilaçlarıyla, kimyasallarla, pestisitlerle kirletilen bir coğrafyada yaşıyoruz. E, bu anlamda arı ürünleri yıkanabilen, pişirilebilen ürünler değildir. E, onun için arı ürünlerinin üretildiği coğrafyanın e, havası, suyu ve e, bitkileriyle temiz bir coğrafya olması lazım. Ben de bu coğrafyada yaşıyorum. Ee, hangi coğrafya derseniz, e, Kayseri ili Sarız ilçesi, yüksek rakımlı, bakir bir doğa, Binboğa yaylaları olan Küçük Kabaktepe köyü. Burada arıcılık yapmaktayız. Arılar doğanın kadim eczanesidir. E, propolis ise arıların bitki filiz tomurcuklarından topladıkları e, reçinemsi bir maddedir. Kendi kovanlarının dezenfeksiyonunda, izolasyonunda kullanırlar. Yapılan tıbbi araştırmalarda antibakteriyel özelliği fazla, antioksidan özelliği fazla. Kanser hücrelerine üzerinde yapılan çalışmalarda olumlu sonuçlar elde edildiği biliniyor tıbbi anlamda. Virüs kaynaklı yaşadığımız bu günlerde bağışıklık sistemimizin güçlü olması gerekiyor. Peki bağışıklık sistemimizin güçlü olması için arı ürünlerinin hangilerinden yararlanabiliriz? Burada propolisimiz var, arı sütümüz var, polenimiz var. Tabii ki arının içinde de balımız var. Bunlardan yararlanabiliriz. E, propolis e, bağışıklık sistemini güçlendirir. Antiviral, antibakteriyel bir üründür. Antioksidan özelliği çok yüksektir. Şu an elimde suda çözünebilen e, sıvı propolis ekstratımız var. Peki bunu nasıl kullanıyoruz? Bunu yetişkinlerde yirmi damla, çocuklarda on damla ama özellikle virüslerin olduğu dönemlerde e, yapılan çalışmalarda e, bunun iki katı doz olarak da kullanılabilir. Ne yapıyoruz? Şu an on beş damla çektim. Suya damlatıyorum. Suya, suda çözünülen bir ekstrat. Ve bağışıklığımı güçlendirmek için Bunu içiyorum. Propolisin tadı hafif acıdır. Çünkü doğal bir üründür. Sıfır şeker içerir. Ee, kalori değeri sıfırdır. Ondan hafif acıdır. Tadını beğenmeyenler kendi yaptıkları doğal meyve sularında, doğal meyve suylarına da koyarak kullanabilirler veya farklı şekillerde kullanabilirler. Doktor Hasan'ın Doğan'ın dediği gibi propolis bir ilaç değildir, hem de bir ilaçtır. Diğer ürünler var. Bağışıklık sistemini güçlendirici arı sütümüz, polenimiz. Bunları kullanmanızı öneririm. Peki nasıl temin edebilirsiniz? Ee, sayfamızdan e, takip ederek temin edebilirsiniz. sıfır beş yüz otuz beş üç yüz doksan dört altmış altı kırk nolu telefonu arayarak e, da temin edebilirsiniz. Kargo ile gönderiyoruz. Herkese